Bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz. Zooba'da oyun oynayacağız. Bir de Brawl Stars oynarız bir el. on beş dakikalık video olur. Zooba'ya güncelleme geldi dün. Bize böyle yenilikler geldi mi bilmiyorum. Bakın burada kostüm var. Burada da burada da şeyler var. Buradan bir tane bir şey alacaktım ama alamıyorum çünkü ee, üç, neydi ya. Hadi biraz daha dol. Ay, ucunda kaldı. kırk yedi dakika sonra bu açılacak ama ama tabii ben açmayacağım. sekiz koruma öldür. üç koruma öldür diyor. Tamam. Arkadaşlar bir de bana e, kuş çıktı. Adını söylemek istemiyorum, çok kötü de adı. Görüyorsunuz ekranda üç tane karakterim var. Öbür öbür şeyi sildim. Ee, öbür Zooba'yı sildim. Yine Zooba yükledim. Bu çıktı. O yüzden bunu seçiyorum. Hadi oyunumuza geçelim. Aa, tekli açtım. İkili de oynarız, tamam. Arkadaşlar bir de bugün doğum günümdü. Bir doğum gününü like alırım. Like alırım be. Hadi be, like at. Hadi şuradan bir... Arkadaşlar çok güzel bir karakter. Ben sevdim valla. Çok güzel karakter geliyor. Yakında kesin güzel karakterler gelecek bu oyuna. Oyun hem güzel hem de grafikleri güzel oyun. Brawl Stars'a çakması değil bu. Happy Zone'nin çakmasıdır. E, Happy Zone'ye benziyor. Biraz Happy Zone'ye benzi benzetiyorum. Mesela Brawl Stars'ta harita yok. Yukarıdaki gibi on sekiz karakter yaz on sekiz karakter yok. dokuz karakter var. Bir de sekiz. O kadarını biliyorum. Bir de bakın kupalar yazıyor yukarıda. Kaç kupa aldın diye. Ya arkadaşlar çok zor oyun değil. Kolay da oyun. Ama oyunu iyi oynayanlar güzel oynar yani.
Ben şunu istiyorum. Açmak için daha çok kupa lazım diyor ya. Onun daha yüz kupa lazım. yüz, yüz. O kadar lazım değil ki kupa. Arkadaşlar bu videoya sizden on like istiyorum. on. on like istiyorum. Bu kadar. on like istiyorum. O kadar menzili var ki. Allah bismillah. Ya ben neden tekli oynuyorum yine? Acaba, acaba bizim adam öldü mü? <laughs> Bizim adam var mı yok mu diye baktım. Arkadaşlar çok kolay değil oyun yani. Sandığınızdan çok kolay değil. Zor. Gerçekten zor. Şuradakilerden açalım biraz. Hadi bir kuşa ver. Kuşa verme diyor. Bir de arkadaşlar Nix'le oynayalım mı? Ben Nix'le oynayacağım. Nix altı seviye. Hep altı seviye yapıyorum düşmanlarımı. Düşmanları diyorum. Hayır savaş. Tabii ki de savaşacağım. Birinci olduğumuzda kırk altı veriyor. Bayağı güzel oynuyorum ben. Derken oy bismillah. Çok iyi. Ben kaçar. Oy çok iyi. Hadi efsanevi silah düşecek. Burada bir kuş olacaktı var ya. Lan hayır hayır. Yes yes. Arkadaşlar çok güzeldi. O kadar garip ses çıkardım ki. Hiç kimseye silahımı verdirtmeyeceğim.
Dur. Siz birlik olmuşsunuz. Anladım. Kaç. Ay bismillah. Seni buraya hapsedeyim mi? Şimdi oradan bak döneceğim. Şimdi onu öldüreceğim. İkimiz de altı seviyeyiz. Bakayım. Derken. Dur. Hadi bakayım. Oy. Oy bismillah. Yes. Hayır. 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 Hayır kaç. Hay bismillah. Çok korktum arkadaşlar. Silahımı düşüreceğim diye. Arkadaşlar bundan kaçalım. Hay bismillah. Hayır öldüm. Hayır ama güzel oynadım ha. Böyle taktikli maktikli oynadım. Arkadaşlar bir dahakine de kutu açılımı yapabiliriz. Kendi başıma yapabilirim. Bir dahakine kutu açılımı. Haydi bismillah. Bir şey çıksın mı çıkmasın. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor ya. Ya bence çıkması lazım. Hiçbir şey çıkmıyor. Üzülüyorum. Bir de like atmıyorsunuz siz de. Üzülüyorum ona da. Bir like geliyor o kadar. Hmm. Ya bir tane koruma öldürdüm ya. Öldürdüm ama ben. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün videomuzun sonuna geldik. Abone atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.